Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, sarp kayadan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, sarp kayadan geçen yola merhaba.
Yokuş başına geldiğinde Bodrum'u göreceksin.
Sanma ki geldiğin gibi gideceksin.
Senden öncekiler de böyleydiler.
Akıllarını Bodrum'da bırakıp gittiler. Merhaba.
Kardeşliğe, Merhaba.
Dostluğa.
Yeni güne, doğan güneşe, yağan yağmura.
Merhaba.
Kuşlara, ağaçlara, böceklere.
Merhaba.
Yeni güne, doğan güneşe, yağan yağmura. Merhaba.
Kuşlara, ağaçlara, böceklere. Merhaba.
Denize, balıklara, dalgalara merhaba.
Kardeşliğe,
Dostluğa merhaba.
Sele merhaba.